Bir tane smoke alabilecek var mı?
Ne yapacağız la İlker?
B rush yapalım.
Kullanıyoruz.
Siz bana verin direkt smoke.
Siz bayağı profesyonel oynuyorsun herhalde.
Şartsız benim için.
<chuckles>
Bu sırada oynuyoruz zaten.
Bu adam biliyor. Bu adamı dinleyin abi. Bu adam bize kazandırır.
Bu adam buranın oyuncusu. 40 sene önce bu oyunu icat eden adam ha.
Ne yapıyordu lan?
Smoke almadım.
O ondan ondan. Koş koş reis, sıkıntı yok.
Adam var ha.
Devam.
Neyse kapattım.
Site içi.
Koşun koşun. Flashlar zaten.
Bench'e doğru gidiyordu. Öldü.
Short geçiyorum.
Default'a kur kanka, bekleme.
Kitchen olabilir. Kitchen olabilir.
Helal. City.
Geldi.
City öldü. Jungle bekliyor.
Helal.
Mid'de ses.
Beni salsana yukarı çıkayım dayı.
Konda şu an.
Connector mı?
Aynen.
Ben harita yer yön bilgisi bilmiyorum ya.
Tamam salın ya.
Jungle jungle jungle. Kitchen'a doğru gelir.
Nerede?
Tam önünde. Oo, açılmış. Kitchen'a geliyor.
Tamam o gelsin o gelsin. O gelsin.
Aynen. Helal.
Taramış be.
Adam görmedim lan.
Güzel.
Elinize sağlık.
Bana var ya çok ince çaktı ha. Hiç tepki süresi vermedi bana amına.
Emrah düzgün info versene ya.
Özür diliyorum.
One tap yedim.
Sıfır hasarım lan. <laughs> Adam görmemişim.
<laughs>
Yasir'le ben adam görmedik.
<laughs>
Evet. A girelim isterseniz. Smoke alabilir misiniz? İki smoke lazım bana şu an.
Aldım ben.
Kimi?
Önüne doğru salladım abi.
Şurada.
Birinin üstüne geldi ama.
Neredesin sen? Ben şu köşeye attım bir tane smoke. Al kullan.
Palas altı var.
Emrah smoke atmış mıydın sen?
Attım da birine gitti galiba.
Ben attım bak. Bak bak.
Palas vurdu beni. Palas girdi.
Bak bir tane
Palas girdi.
Neyse.
attım ben.
Ben attım seninkine.
Bir atmam.
Flash atıyorum. Bir tane palas var.
Last Palas. Bombayı bekliyor.
Sorry.
Palas'ta mı sonuncu?
Aynen.
Bomba onda.
Keleşi var.
O keleş sıkıntı.
Arka döneyim mi?
Bekle. Yeşil kimdi? Smoke bekleyin smoke. Neyse dalın ya vazgeçtim. Tamam. Smoke bekleyin rush atacağız aynı anda. Bir kişi de... Aa, almış oldum oradan.
Oğlum ben almamışım lan.
Helal olsun.
Sen almışsın dayı. Ben de ben aldım sanıyorum.
Maraz Ali. Bu Yasir işini biliyor amına koyayım lan.
Tabii ki.
O AK'yi almam lazım. AK.
Ben bu adama övgü atıyorum ya. Nerede bu Maraz Ali?
Allah razı olsun. Maç bitince ben de size atarım.
Evet.
Şu an üşendim.
Ben şimdiden atıyorum.
Şu köşeye bir tane smoke bırakabilir misiniz?
Ben üşendim şu an.
Köşeye. Mid to B yapalım. Köşeye bir tane smoke yap.
Ben attım bir tane.
At at. Hepsini at.
Herkes attı bir tane.
A'ya da at. B'ye de at. Hakkıdır.
Konektörü kapatıyorum o zaman.
O body attı bana. SSG var. Dikkat Maraz Ali.
Kapandı mı connector'da hocam?
Kapandı.
Tamam, solda gitmiş olabilir. Tamam, dümdüz ilerle.
Short var sanki.
Kanka ağzıma ağzıma flash geliyor.
Emirhan flash'ını atıyorum.
Var, short var.
Gel kanka.
Flash'ını atıyorum Emirhan, bekle.
At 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 at. Direkt koştum lan ha.
Tamam, arkana attım.
Kitchen çıkıyor, çıktı.
Arka short.
Çıkmamış orada. Kitchen var. Bilginiz olsun.
Aldım. Bir tane daha, bir tane daha.
Sorry sorry sorry.
Gene kime sıktın da soru diyor. Tüm takım Türk.
Geldi.
Baylar!
Apartman geldi.
Şey var. Mid var.
Mid mi? What the fuck? Oraya ne yani bomba?
Öldüm işte ben. Nerede öldüysem oraya git. Short'un oradaki mid.
Adam Windows'a dolanıyor sanki.
Ben kaçar bebek.
İsim bilmiyor. Buradaydı. Abi buradaydı. Kaya.
Duyuyorum onu da.
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
A kaçtı. A side. Ah be.
<laughs> Evet.
Vuramadık ya. 49 yedi.
O AK vermesek iyiydi ya. Ben droplayabilirim birine. Mac'ten. İsteyen varsa.
Allah ben AK'ye kaptırmadım bilmiyorum.
Ben de silah atarım parası olmayan varsa.
Ben AWP oynayayım o zaman. Evet. Ne yapalım? Ne istersin?
Oynayacak yoksa ben çekti. <laughs>
Evet. A gidebiliriz o zaman.
Boş. Smoke istiyor mu kanki?
Şuraya iki tane bırakabilirsiniz.
Bırak.
Abi bu adam hile açmaya gitti ya. Sıkıntı.
Şunun profiline bir bakalım.
Attım aga. Bir tanesi bende.
Şu köşeye bırakın ya.
O kadar gitti.
Trade Marketplace envantere bakalım hemen. Hafiften dolu, çok da değil. Hızlı geldi, tamam düşmüş demek ki. Ya da yoksa hile.
Düşmüştür ya.
Sen nerelere atıyorsun? Smoke saldım abi sana.
Tam daha smoke olması lazım da nereye gitti acaba? Neyse.
Biri yanlışlıkla almıştır belki de bende
Bir
Yakın flash'ı
yok.
tane merdiven var.
attım reis.
Short.
Ver.
Lan Palas 2 merdiven var.
Palas altı. Ölme kardeş.
Base var.
Benim AWP düştü.
Palas altı yaşıyor.
Oha, palaş üst var. Alt üste çıktı.
Amına koyayım öldüm ya.
Yasir iyi oynuyorsun ha.
İyi mi?
Benden <laughs> benden iyisin.
Oğlum dün taşıdık ya. İkinciydik dün.
Ben niye attım onu amına koyayım? <laughs> Neyse amına.
Oğlum attığım smoke sekmiş adamın kafasına
Almak
Sağ ol dostum.
çarptı. Abi.
Benim AWP'yi kaptılar yalnız, bilginiz olsun. Ona göre.
Sıkıntı yok ya. Sen halleder.
Şey yapayım.
Bombayı droplayabilir misin sana? Sana dropladım mı? Aşağıya doğru gideceğim de biraz.
Şey yapalım. Alt tünel rush, yavaş yavaş ilerleyin alt tünelden.
Alt tünel mi? Uzak kaldım ben biraz oraya.
Short'u flashlıyorum reis. Bakma mitin üstündeki kimse. Konda ses vardı. Kon ses yok artık. Short boş gibi şu anlık.
A'da bir tane var.
Side'ın içi last. Aynen side.
Site'da mı?
Ha, dumanın içinde, dumanın içinde.
Aynen side.
Ben hala adam görmedim.
Evet, dumanda şu an büyük ihtimalle. Nerede lan? Kayboldu oç. Şurada şurada gördün. Onun ismi neydi amına koyayım? Sandviç mi neydi o?
Kör oldum ya.
Heh tamam.
Lan kör kör 34 vurmuşum.
Benim AP nereye gitti ya?
Anlık, anlık korktum amına koyayım.
Almadılar mı?
Adamlarda AWP yoktu ya.
Almamışlar iyi, görmediler o zaman.
Benim keşfedilmemiş nasıl ama? Mortar Resistance.
Çok güzel. Bu kadar güzel bir AK <laughs> görmedim.
Ya yani. Bir de benim AP'leri gel.
Yasir'e başlıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizde de vardı bir aralar.
Kanka bölünüyorsunuz mu?
Emre ben Yasir çık bir antep at bakayım. Atıyorum flash'ını.
Bizde de vardı bir ara keşfedilmemiş. Aga ben kör oldum. Nasıl oldu ya?
Neyse.
Alt çıktı. Konnektör mü diyorsunuz oraya ne diyorsanız. Aldım.
Kaçtı adam ya. Aa helal. Alt tünel diyoruz o sağ tarafa. Ortaya da connector.
Bir tane Firebox var.
Sol ne? Konnektör mü?
Şurası cam oluyor bak.
Short geldi.
Jungle bir can kanka. Jungle içi bir can. Bir bomba atsana oraya. Koç patlasın sola doğru. Aynen. Oho.
Şu an report diyoruz bu arada.
Ya atsınlar hemen koyayım. Hayırdır lan.
Ben alıştım ya.
Maraz Ali Yakar.
Aynen.
Tanıdık.
<clears throat> Nereye gidiyoruz?
B yapalım. Bayağıdır B yapmıyor. A'ya fake verebiliriz aslında ya.
Ben döndüm o zaman.
Şu köşeye bir smoke alayım please.
Benim yok man.
Benim de yok.
Tamam. Atıyorum flash'ınızı.
Sağ.
Kanka tamam sağ.
Lan arkam arkam arkam. Beynim döndü.
Öldü reis.
Tamam girdik.
Ben kuruyorum kanka koruyacaksan.
Korumayacağım ama.
Kurma koru. What the fuck man. Aa.
Allah.
Çok iyi.
Ah.
Doğru doğru.
Yedi bombayı.
Helal. Oy.
Oğlum Emirhan da iyiymiş lan. Oo, ace attı.
Amına koyarım he. <laughs> Adam.
Evet.
14 kill baba.
Sen o sayda sokan da suç.
<laughs>
<laughs>
Hırsız.
Hırsız.
Sen gel bakayım bir mide.
Nereye gene mi?
Ha, gel mide.
Türkler döverler bizi yani.
One tap atmazsan alt F4 atıyorsun hadi. Attım flash'ını.
Hadi.
Attım flash'ını arkada. Helal. <laughs>
Ya çok güldüm. Babam dövmeye gelecek. Dur.
Şorta bombayı siz mi at? Olan öleceksin.
Geldim abi. Short vurdum lan galiba.
Allah cezanı versin.
Ananı sikim vuramadım.
Şortta var.
Heh, helal Maraz Ali.
İntikamını aldım abi.
Vallahi şey korudun beni.
A mı?
Aa şu an dolu na bak.
B'ye dön.
Bilmiyorum.
Değil mi? Gel gel tünel şuradan gel baba.
Dönelim.
Ya da short'tan mı dönelim? Tamam kafana göre dön reis. Zaten ikisi hepsini vurdu.
Tamam, sonuncusu A'da.
Bir kişi kaldı aslında ama.
Sonuncusu A'da zaten. O da A'daydı ya, haritadan gördüm.
Şeye jungle'a geliyor.
Galiba benim buradan gördüm.
T-Ramp'taydı. T-Ramp'taydı.
Mortal'a yakın sanki. Aynen.
Adam halletti ya.
Ben niye ben öldürüyorum Kuray'ı?
Burada bir para gelsin reis.
Oo.
AP'si.
Yok dostum.
Hey. Yeşil. Doğan. Doğan. Ha. AP atayım sana istersen. Geri iade et.
Yok kanka.
Sen.
Bana mı diyorsun? Yok yok.
Aynen. AK atayım.
At ben oynarım at.
Yani smoke.
Yolluyorum şu an.
Pardon pardon. Saksıyı kırmayı deniyordum da.
Flash varsa atabilir misin?
Smoke attım ya. Vuramıyorum. Aldım. Bir tane daha var.
Jungle'da bir ses geldi lan sanki.
Bir tane daha var.
Burada mı jungle'da mı?
Tek adam var oğlum.
İçine geçti. İçine geçti.
Kitchen mi?
İçin bomba geldi.
Ben kuruyorum B'de.
Smoke'muş. Aldım.
Helal.
Ben bunu nasıl başardım ya? Ha, buraya düşmüş.
Maraz Ali.
86 vurmuşum ya. Denede. Nasıl bitti ya maç?
<coughs>
Vallahi direkt bir Valo geçelim ya.
Hatta Valorant yok ya.
Sıkıntı.
Yasir, kayıt alıyor musun sen bunu?
Alıyorum.
Atarsın YouTube'a.
Editlemeye üşenmezsem neden olmaz. Şu an iki video var editlenmeyi bekliyor. Bu 3 olacak.
Bunu atarsın artık. İyi oynuyorsun maç.
İnşallah bir ay içinde.
Hı. Dershaneden vakit bulabilirse.
Site olabilir.
Aynı şey. Ses var.
Bizim arkamız geliyor ha.
Vurdum herhalde.
Oha adam kör vuruyor ya.
Nerede oğlum o ya?
Öldün mü kanka? Aa nasıl ölmedi lan o? Tamam bir tane daha orada.
Öldü.
Öldü mü? Amına koyayım.
Ban yiyeceğiz Emirhan bak bugün. <laughs> Fazla agresif oynuyoruz.
Sure you don't gay. Bu.
Ne diyor lan son dediğini anlamadım ben.
Kanserden öl falan öyle bir şey dedi.
Allah.
Emrah çık at bakayım bir one tap yine. Koş.
Kanka ikinci olmaz o bir kerelik, o bir kerelik. <laughs> Sen abi sen.
Tamam hadi gel ben de Yollu. Rush. Rush.
Ya işte flash güzel olunca.
Bir daha gidecek.
Geldi.
Bir tane daha mı var orada?
Galiba var, attım ben.
Oha.
Gördüm ha.
Ha uzakta. Helal.
Kuruyorum ben.
Kur kur. Galiba apartman gelecek. <clears throat> Galiba bitirdiğim en uzun maçlardan biri olacak.
Mor kim lan? Oğlum kask niye almıyorsun mor? Ferhan.
Kaska gerek yok ya. Vuramıyorlar zaten.
Allah Allah. Adama bak.
Bak ya.
Para lazım reis. Para lazım.
Ne alacağız oğlum?
Vuramıyorlar da.
BMW ile mi gezeceğiz? Dust ile.
16 tane revolver istiyormuş.
Hey.
T-Site'da kaba kask alabilirsiniz de silah almanıza gerek yok.
Oo.
Haberiniz olsun.
Kanka bir can bıraktı beni piç ya. Önden koşun ben ölmem.
Beni vurma dayı, beni vurma.
Patladı ha.
Dayı adamla arama girdim, ne yapayım?
Öl artık. Çok low, çok low. Mid'deki aşırı low.
Revolver mı atsam ona?
Bir de var bir tane. Canı bayağı az. Geldi. 3 mermi var.
Gene mi orada?
3 mermi var. Hadi bakayım vurabileceğim ben.
<laughs>
Emrah attı mı onu?
<laughs> Yok.
Lan.
Onun sikeyim short geldi kanka. Niye yanlış info?
Oğlum ben mid çok low dedim.
Seranas.
Adamın 13 canı varmış.
Sen info sıkıntı yok ya.
Adama adama sırt dönüyorsun, adam seni vuruyor.
O flash'ı kim attı bakayım? Ha, turuncu atmış.
Ben attım. Ben attım.
<laughs> Korktum ya.
3 mermim var vurabileceğim mi dedin ya, dedim hadi biraz daha zorlaştırayım.
<laughs>
Vurdum, vurdum ama. İki mermi de vurdum.
Ben B'ye gidiyorum.
Ay.
Anca gidersin hadi.
Kanka sizin ranklar ne?
Anca gidersin.
Bizi oynamamıza gerek yok anasını satayım. Siz ikiniz 5 kişiyle denksiniz şimdi.
Ben bronz 2'yim.
Yok yok estağfurullah. İyi oynuyorsun size ya. Takım oyunu bu sonuçta. Geldi. Bir.
Videoya malzeme çıkıyor ya, sıkıntı yok.
Ya biri benim kafama sıktı arkamdan.
Palas
Değil.
Dayı sen miydin o ya?
Benim önümde sen vardı ama ben vurmadım ya.
Ölme Maraz Ali.
O oğlum
Emirhan ele al karambit.
Kimsenin ne parası var ne pulu var abi. Çık, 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 çık.
çıktı.
Lan öl.
<laughs> Hadi yapabiliriz.
Amına koyayım.
Oy helal.
Oy.
Öyle. Abi adamlar sattı eli ya.
Vay amına koyayım ya. <laughs> Karambitim nerede?
<laughs> Satıyorlar. Yok yok.
Kanka ne olur vurabilir miyim ya?
Git bıçak atsana şuna.
Ah be.
Yok kanka, çok abarttık. Vuramayınca boku çıktı. Ben A'ya gideceğim.
Beyaz ağraşlayabilir miyim bir?
Olur fark etmez.
Gel beraber.
Komutanım.
hasar kasmam lazım dedi.
Yeniyor zaten.
Komutanım.
Evet.
Oo bu ne?
Komutanım bunlar bizim.
Yakını yaktım kanka bunları. Koşacak gibiydi.
Sağda sağda.
A geliyor. A geliyorlar. A geliyorlar.
Palas palas.
Öldü Palas.
Oğlum bir saniye sonra iki kişi işte.
Bir tane daha var kanka orada half.
Ay yiyeceğim ya.
B var galiba ama emin değilim.
Last'ın infosu yok reis. Kom.
Mid girdi, mid girdi.
Kom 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 geldi. Mavi shift'le git vurdun sen de.
Konnektör var bir tane.
Mavi shift. Ya da ne siktir vur hepsini. Sağındı kanka en son.
Gerek var mı ya? Bu adam oyundayken gerek var mı kardeşim?
<laughs> O adam varken.
Lan tamam tamam. Dur. Sıkma.
AK kaçırdık ya.
Oğlum oyun bak lan. A-Site'de gösteriyor bombayı hala.
<laughs>
Son elmiş lan.
Mesela gitmeseydiniz bari B gelirler.
Ve sen de reis.
Biri var.
Dönüyorum zaten dolu orada.
Sola kaçtı.
Oh ne oluyor?
Evet. Oğlum ne oluyor?
Arkanız geldi. Connector, connector, connector geldi.
İki tane Yasir orada iki tane.
Manyak mı ya? Palas dikkat.
Biri üst biri alt. Biri üstte biri altta.
Connector'ı vurdunuz mu? Arkanızdan gelmişti.
Vuruldu.
Emirhan. Kapıda iki kişi. Biri daha var.
Zıplayamadım lan. Dur dur ölme. Helal. Ez yazalım da şunlara.